Hep Arda'nın 20 dakikalarına alışkın olduğum için düzeltiyorum hemen Kaya abi. İkinci yarıda oyuna girdi.
Önemli değil. Öyle hata yapılır yani.
İkinci yarı oyuna girdi. Arda'nın oyunu 6-0'lık galibiyet. Fenerbahçe yarışta devam dedi. İkincilik koltuğuna iyiden iyiye oturdu. Ve İsmail Hoca için bir anda son 360 dakikanın sonunda ne olacak tabii Fenerbahçe camiası ve taraftarı bunu düşünüyor.
Onun kararını Ali Koç veriyor. Zaten bütün kararları verdiği gibi. Ben olsam devam ederim. Hani İsmail Kartal'dan daha kariyerli Löw'ü getirmişsin. Hedefin ne olur? Avrupa mı? Asla olamaz bu bütçelerle, bu yeni kanunlarla falan. Hedefin Türkiye Ligi. Türkiye Ligi'nde Fenerbahçe oraya ne koysa zaten ikinci oluyor. Son 25 seneye baktığın zaman herhalde aldığı 7-8 şampiyonluğu çık. Geriye kalır 17. Rakamlara takılmayalım. 13-14 kere de ikinci bitirmiş.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ligde her zaman şampiyonluğu kovalayan bir ekip. Hocanın adı kim olursa olsun ama İsmail Kartal doğru bir seçim, doğru bir karakter. Hırslı, Fenerbahçe'nin içini çok iyi bilen, oyuncudan da anlayan, geldiğinden sonra da yaptığı katkıyı çok net görebiliyoruz. Ben olsam devam ederim, macera aramam ama tabii devam edersin, kalkarsın. Seneye lig başlar, 2-3 tane kötü netice aldığın zaman ondan sonra tekrar aynı şeyleri yaşamak ister misin, istemez misin? Dolayısıyla bence hedefi Türkiye olan bir takımın İsmail Kartal'la devam etmesinin doğru olacağını düşünüyorum.
Evet. Taraftarın büyük
Sakatlık asla şanssızlık değildir. Bir kere o lafı yanlış kullanıyorlar. O zaman hiç sakatlanmadan senede 60 maç, 15 senedir oynayan oyuncular var yani. Hem de Premier Lig'de falan oynuyorlar. Asla sakatlık şanssızlık değildir. Ha, ayağın kırılır, çaprazın kopar falan. Bunlar şanssızlıktır, pozisyon icabıdır. Onun dışında mutlaka bireysel hatam vardır sakatlıklarda. Asla şanssızlık değildir. Sana bunu bir kere daha söylemiştim. Galatasaray'ın bir maçında ilk devre 3 kişi sakatlandı saati. Hatırlıyor musun o maçı? Sen şimdi hangi maçı olduğunda sonra Fatih Terim dedi ki yani böyle şanssızlık görmedim dedi. İkinci yarıda 2 kişi falan sakatlandı. Hatırlıyor musun?
yıllar önceki bir programımızın esnasında
Evet, yıllar önce tabii yani. Fatih Terim olduğuna göre yıllar önce.
Fatih Hoca hep
<laughs> Dolayısıyla buradaki terminoloji yanlıştır. Sakatlık şanssızlık falan değildir yani.
Evet.
Kendi hatandır mutlaka.
İyi oyun. Çok çok iyi oyun.
Müthiş.
Değil mi?
Orada oyun içindeki serbestlik çok önemli.
Fenerbahçe'nin
Ben ona dikkat ettim. Yani her oyuncunun aldığı zaman ben rahatım, işimi yaparım, bu işi de biliyorum. Ona göre davranırım. Tabii birinci dakika oyuncunun kırmızı kart görmesi, ondan sonra iki tane penaltı kararı. Bu penaltılara mutlak seneye bir standart getirilmesi lazım. UEFA böyle düşünebilir kardeşim. Yere düşmüş bir adamın elini ne yapacak herif? Sırtına koyacak hali yok. Mutlaka eli yerde olacak. Bu bir reflekstir. Buna penaltı çalmak doğru mudur, değil midir bilemem ama adil değildir.
Dolayısıyla buna bir standartı MHK'nin getirmesi lazım. Oradan geçeceğiz MHK, işte Sabri Çelik ne olacak onu da düşünelim.
Evet, yeni bir kadro.
Şimdi yeni bir MHK olacak mı, yeni bir seçim olacak mı, yeni başkan seçilecek mi? Her sorunun arkasında bu reformu yapacak kişinin kim olacağı belli değil. Mesela Bülent Korkmaz niye Rize'ye geldiğinde zaten 3 aşağı 5 yukarı düşme şansı büyük ölçüde artmış bir Rize Spor'a geldi. Nasıl bir plan yapıldı da 1,5 sene anlaşma yapıldı? Bülent Korkmaz'a baktığım zaman hiçbir gittiği yerde istikrarı olmayan, başarılı olamayan, tutamayan bir teknik adam ki futbolculuk ne kadar zaman?
Alanya serisi çok iyiydi ama ligin iki. 8-9 hafta. Oradan da ayrılışı
Ben diyorum ki uzun zaman, sen beni dinlemiyorsun galiba İbrahim.
yok, dinliyorum.
Hani bir yerde 3 sene 4 sene çalışırsın anlarım, 2 sene falan. Önemli olan şampiyonluk veya başarı kriterdir ama gittiği yerde ben Bülent Korkmaz'ın daha bir seneyi tamamladığını hiç hatırlamıyorum. Bir sene de uzun bir zaman değildir. Bak uzun zaman diyorum. Şimdi lafla, yani bir lafı dinler seyirciye de ben.
Sezonlar.
Ben diyorum ki bu Fenerbahçe iyi olacak dedim ilk 2 hafta ben. Ama zaman lazım. Yepyeni bir kadro var. O Fenerbahçe'de geçen sene ve bir arada oynamayan 7-8 tane oyuncu var ekstra. Yeni bir sistem uygulanıyor. Şimdi İrfan Can sene ortasına geldi, hemen sakatlandı falan. Daha Fenerbahçe'yle maçı yok adam. Mert Hakan geçen sene hiç oynamadı hemen hemen. Dolayısıyla biraz zaman vereceksin. Zaman bu demek. Ama şimdi Fenerbahçe şampiyon olmadı. Sen demiştin yani Fenerbahçe iyi olur. Ben Fenerbahçe iyi olur dedim. Şampiyon olur demedim ki ama neticede görüyoruz. Biraz zaman verdiğinde, zamanında ne verdirdi biliyor musun? Çaresizlik. Hani İsmail Kartal'ı değiştiremeyeceğine göre mecburen kalacak artık sonunda. Sana sabretmeyi öğretti çaresizliğin. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Şimdi lafı iyi dinlemezsen çok yanlış yerlere. Hani klavye başında adam sallamak için bekliyor.
Doğru.
Ağzından bir laf çıkıyor, adam sen bunu demiştin ya. Öyle değil.
Değil.
Bekle bakalım. Ya da televizyonunu şimdi açıyor. Fenerbahçe şampiyon olmalıydı falan desem mesela. Demedim ya. Aa sen böyle demiştin, hani ne oldu falan. Ya bu geçen yani bir 90 dakika bitmeden, hakem düdüğü çalmadan karşılaşmanın bitmeyeceğini öğrendik 2 senedir. Geçen sene Beşiktaş dedik ki şampiyon oluyor falan. Fenerbahçe Sivas'a yense şampiyondu. Hiç hesapta yoktu 7 hafta evvel. Kim derdi ki bu Trabzonspor 15 puan fark yapmıştı da son 5 haftaya baskı altında girecek. Bugün Adana Demirspor'a kaybetse ne konuşacağını bilmiyor Abdullah Avcı. Ki ben hala Trabzonspor'un şampiyon olduğunu düşünüyorum. Ama var. Yani onun için matematik bir ilim. Anladın mı kardeşim?
Tabii ki.
Yani matematiğe inanmayan, istatistiğe inanmayan teknik adamı vardı bu memleketin Türk milli takımının başında olan. Onun için matematik var.
Ne diyor? Matematiğe göre daha bitmedi. İşte tamam, onun için bitmedi. Dolayısıyla insanlar artık bazı şeyleri öğreniyor mu? Hiç emin değilim. Çıkan bir yasa var. Yasayı diyorlar ki hala bize sorulmadı. Ya nasıl sorulmuyor kardeşim? Sana sorulmadan yasa nasıl çıkar? Hiç mi milletvekilleriyle bu komisyonlarla istişare etmediniz yani? Bu yasa niye çıktı? Yasanın çıktı, yasada kötü bir şey de yok ki ya. Diyor ki işte %10'undan fazla borçlanamazsın diyor gelirinin. Gayet doğal. Zaten bıkmış. Belli ki Cumhurbaşkanımız bu yasanın çok da çıkmasını istiyor. Hani bu tek kalemde böyle bütün meclisin beraber karar verdiği iki kere bir karar gördüm. Yanlışsam düzeltsinler. Bir 12 sene evvel şike davasında bu kanun yanlıştır deyip hep beraber bir araya geldiler. Kanunu değiştirdiler. Bir de bu karar. Yani tamamıyla meclisin hemfikir olduğu iki tane karar gördüm bugüne kadar. Demek ki futbol birleştirici bir şey aslında baktığın zaman.
Diyoruz ya zaman.
Ya da çok ciddi tehdit unsuru var. Yani futbol seyircisinden çekiniyor insanlar. Yani kimseyi üzmemiz, kırmamamız lazım diyorlar.
Tabii bu da olabilir ama yasa bir hayli sağıyla, soluyla, ortasıyla, önüyle kulüpler tarafından
Yani ama bir de bize çıksın anlatsın. Hani mesela hala bilmiyoruz biz 12 tane hakemin niye devre ortasında gittiğini. Şimdi tahkime gittiler, geri döndüler, geldiler. MHK Başkanı ikinci sefer gitti.
Ferhat Bey.
Gitti değil mi?
Ferhat Bey.
Bir gece gitti, 12'de falan gitti. Ben saat 12'yi 10 geçe yatmıştım. İstifa vardı, yenisi gelmemişti daha. Sabah kalktım, yenisi gelmiş. Dolayısıyla biz bilmiyoruz. 12 hakeme dediler ki göreve iade ediyoruz. Bir tanesine maç verdiler mesela.
Evet, Antalya, Kayseri.
Niye diğer 11'e maç verilmedi? Mesela VAR'da bir adam 3 hafta üst üste falan 6 maç falan VAR hakemi olarak görev yapıyor. Yani böyle değişik şeyler. Bu sistem mi karar verecek? Şimdi geldiğim noktaya geri döneyim ki dağılmasın konu.
Lütfen.
Hani yere düştüm, elime çarptı, penaltı mı değil mi? Bunun hakkaniyetli olması gerektiğini düşünüyorum ben. FIFA'nın ne düşündüğü veya UEFA'nın önemli değil. Bu sistem mi karar verecek bunun hakkaniyetine? Şurada adam düşüyor, ne yapsın yani? Burada penaltı, tamam kural oysa o, bir şey diyemeyiz.
O kol nerede olacak?
Ama yani ne yapacak adam o kolunu? Yapacak hiçbir şey yok. Ama sene içinde bu tip tartışmalı çok konu oldu ve bu VAR sisteminin yürümeyeceğini çıktığı günden beri söylüyorum ben. Ben zaten VAR sistemine karşıyım da o ayrı bir tartışma konusu. Yürümedi zaten. 2 MHK başkanı yedi. 12 tane hakem yedi. Hiç memnun, ligden Trabzonspor dışında memnun olmayan bir yönetici kadrosuyla karşı karşıyayız.
Bazı kulüplerde düşme kalksın, bu sene olmasın
Peki de nasıl o zaman Türkiye 1.
derler.
Liginde kazanan ne olacak?
Soru, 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 soru. Hani soruların cevabını verecek bir makam da yok ortada. O makam gelse zaten ne kadar uzun ömürlü olacak. Mesela Tahir Kıran bağırıp çağırıyor. Kendisini de şahsen tanırım. İyi de bir insandır. Ama hani Rizespor'un tamamıyla bu ligde bu durumda olmasının tek sebebi bence kendi. Değil mi?
İyi de bir takım, takımlar kuruldu Rize'de.
Şimdi Mustafa Denizli'ye bakıyorum. Diyor ki o aralar bunalımdaydım diyor. Saygı duyuyorum çocuğu ile ilgili bir sıkıntısı varmış. Haberim yok da çok da geçmiş olsun. Bilsem arardım Mustafa Hoca'yı da, çok sevdiğim bir insan. Galatasaray'a bakıyorsun. Resmen zamanında ve hala hazırda belki de menajerlik yapan insanlar yönetim kurulunda. Sezon başı ufalacağız diyor. Harcadığı para işte ciddi bir para. Bir de evvelki dönem 30 milyon euro veriliyor menajerlere. Şimdi bu kanun haklı demek ki. Menajere diyor ki işte bana ilan ettiğin rakamdan ancak %10 verebilirsin menajere diye diye garip garip kurallar işte. Böyle devam ederiz. Çok fark etmez. Biz bunu 25-30 senedir bu filmi seyrediyoruz. Pek değişmedi. Sadece oyuncular değişiyor, karakterler değişiyor. Onun için ben Arda'yı çok konuşmak isterdim. Görüntüler de yok. Arda'nın kaçırdığı bir tane gol var. Tam böyle altı pasın oralarda falan Hasan bulursa çıkarsın.
Özete var.
Sol ayağıyla özet de yoktu. Demin gördüm ama kaçırdım. O konuyu belki, o konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Arda'nın kaçırdığı sol ayağıyla çok tersine vuruyor böyle hiç kimsenin beklemediği bir yere vuruyor. Ondan sonra dönen pozisyon ne oldu bilmiyorum ama.
İkinci yarıda oyuna girdi. İlk yarıdan görüntüler Hasan.
Ya müthiş futbolcu. Hani Sergen mesela Beşiktaş'tan gitti. Çok üzüldüm Beşiktaşlı olarak ama gittiği takımların hiçbir maçını kaçırmadım. O zaman yorumculuk da yapmıyorum. <laughs> Seyretmek zorunda da değilim ama mesela o tip oyuncular farklı oyuncular. Yani sahada yaptığı bir tane hareket için o 90 dakikayı izlemeye değer. Arda'nın kaçırdığı şu gol
O özetin içinde bize gelen özetin içinde yokmuş Kaya abi.
yok, o kaçırdığı çok acayip bir pozisyon var.
Evet.
Ya orada bir yere vurdu topu. Hani orada saniye yok. Saniyenin onda biri, %1'i gibi zaman şeyleri var, dilimleri. O milisaniyede onu yapman için ekstra bir klasının olması lazım. Hani seyrettikten sonra anladım ben mesela topu vurduğu yerin önemini. Öyle bir yere vuruyor ki kimse onu beklemiyor. O anda onu yapması tamamıyla içgüdü. Hem o kalite var hem de onu öyle görebiliyor herkesten farklı oyunu. O ya o pozisyonu bulsaydık harika bir pozisyondu. Bence o akşam o çok bir daha verdi onu. Hani şunu diyeceğim, Arda hiçbir zaman boş bir gol atmayacak.
İçi dolu dolu çok konuşulacak.
Hani hiçbir zaman Arda'nın ayağına çarpmayacak, ayağının kötü bir yeriyle vurmayacak.
Paslar, goller.
Buna çok net söyleyebilirim. Yani önünde belki 20-25 sene bir kariyerden bahsediyoruz değil mi?
İnşallah.
Tesadüfi bir gol atmayacak. Mesela Sergen de öyle. Tesadüfi golü yoktur. Yani tesadüfen gol atan çok insan vardır. Böyle orasına çarpar, burasına çarpar falan. Seyirci de bilir onu zaten. Mesela Arda'nın o kaçırdığı pozisyonda ya orada yeteneğin dışında onu nasıl düşündün o saniyede? Daha top gelmeden sana geleceği de belli değildi.
Şu asisti.
Yok ya asist değil. Asist bu.
İşte ama belirtiyorum. Özetin
Bana göre bu ya pozisyonu
şu pası. Özetin içinde
yok gördüm.
evet. Ne yazık ki yok.
Maalesef yok. Topu vurduğu bir yer var. Zaten solak olduğu için direkt sol ayağıyla veriyor.
Ama izlemişiz gibi anlattınız bize.
Bak hacı pasını veriyor.
Evet, onu diyecektim size. Bir hacı pası o, dönerek, sürükleyerek topu.
Tabii. Yani bu çocuğun bir eksiği yok. O klas var. Mesela Beşiktaş'taki çocuk çok iyi oyuncu. Muhammed iyi oyuncu. Çağatay sol bek, hep üstünde duruyorum. Ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. İyi oyuncular ama bu klas.
Klas.
Bu farklı.
Tadı başka.
Ha, evet.
Tadı başka.
İnşallah tadına varırız.
Herkes taraflı tarafsız herkes Arda'nın. Dün Rize'de büyük bir alkış vardı.
Zaten bak oyun içinde topu veriyor, deplase oluyor. Gösterdiği yer çok doğru. Eliyle diyor ki oraya at, ben gideceğim. Ondan sonra bana gelecek o top diyor.
O el kol işaret yön hareketleri başladı zaten.
Cruyff'ta başlamıştı o, biliyorsun böyle yapardı. O biraz işaret ederek yapardı ama bu hani diyor ki bak buraya gideceğim şimdi. Onun zaten futbol bilgisi takımın çok üstünde, arkadaşlarının çok üstünde. Ona uyum sağlaması lazım.
Solaklık bir avantajı mı? Hani biraz böyle solaklar.
Yani yok. Sağ ayaklı müthiş oyuncular var. Aslen sağ ayaklı.
Evet.
Zidane, Cruyff, Zico. Yani baktığın zaman onlar da bir solak gibi.
Onları da eksik etmeyelim diyorsunuz.
George Best.
Sağ ayak kullananları ama işte
Hayır, iki ayaklı çoğu ama mesela Zico tamamıyla iki ayaklı bir oyuncu. Pele de öyleydi ama aslen sağ ayak.
Kaya abi şimdi 73'e 65. Trabzonspor bu akşam Adana deplasmanında. Tabii ki stres var ama Trabzonspor'un artık son 5 maçı en zor
Yani son kaç maç var? İçeride kaç maçı var?
içeride sanki 2 maçı kaldı.
Kimle oynayacak? Altay.
Altay maçı haftaya. Bir Antalya Spor maçı var evinde. Fikstüre baktığımız zaman 8 puanlık fark. Ama Trabzonspor o 4 puanı bulup bir an önce şampiyonluk kapısını açmak istiyor. Fenerbahçe ile ilgili söyleyecekleriniz var mı? Rizespor'la ilgili. Rizespor bugün Karagümrük Giresunspor maçını bekleyecek. Biraz önce belirtmiştiniz ya, matematik devam ediyor hala.
Tabii.
Matematik olduğu sürece de şans var, umut var.
Az da olsa devam ediyor. O yüzden benim gibi erken konuşmaman lazım. Ama bu Trabzonspor 5 maçta 4 puan alamıyorsa zaten şampiyon olmasın. Kesinlikle onu alacaktır. Bugün yarın şampiyonluk Abdullah Avcı'nın dediği gibi sadece biraz geçe kalacaktır. Ama Trabzonspor Ligi A'dan Z'ye anasının ak sütü gibi helal etmiştir. Hak etmiştir. Oynadığı futbolla, keyifle.
Ama oradaki gerginliği de anlıyorum. Hani şeye, sosyal medyaya bile yansıyor. O bayrakları çıkarıp tekrar geriye koyuyorlar falan.
Heyecan işte, ne güzel.
Ha, çok güzel, evet. Ama Trabzon'da öyle düşünmüyor heyecan diye.
Serdar Dursun gollerine devam ediyor. Hani bu golcü yokluğunda ipi aldı eline.
Ben şöyle demiştim. Milli takıma aldıklarında hani 2 sene sonra Serdar Dursun'un bir daha milli takımda olabileceğini zannetmiyorum demiştim. Aynı fikirdeyim. Çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Zaten eve geç gelmiştim böyle 50'lerde dakikada oğlumu yemeğe götürdüm. Baktım 3-0, 4-0 mı? 4-0, 3-0'dı galiba. Serdar Dursun 4-0 oldu. Serdar attı.
Hı hı.
Ondan sonra tabii maçı takip ederken daha göremiyorum. Baktım 2 penaltı golüymüş hani. 3 tane de Rize'ye ilk maçta atmış.
Evet.
13 gol toplam. 6'sı Rize'ye atılmış.
Evet, ilk yarıda da 3 gol var.
Hani çok da Fenerbahçe'nin aradığı bir golcü olduğunu düşünmüyorum.
Ama çalışkan, hırslı, takipçi,
Çalışkan, takipçi. O işte Almanya'da yetişmenin verdiği bir şey, fundamental o.
mücadele içinde var, bırakmıyor.
Mücadele içinde var. Takipçi mesela Arda'nın kaçırdığı kafa golünde gidip ayağınla tamamlaması.
Biraz da sert ve kavgacı. Futbol diliyle.
O kavgacı demeyelim ya, olması gereken o yani.
Ön tarafta ya futbol diliyle kavgacı.
Bence oyuncu biraz da sert olmalı. En azından bak sakatlık diyoruz. Şans eseri değildir. Sen topa sağlam olursan bünye fiziksel olarak ikili mücadeleyi yapmayı bilirsen dolayısıyla sakatlama şansın çok azalır.
Şans diyorsunuz da Kaya abi, şu nedir peki? Demin keşke Sergen Yalçın 2002 kadrosu içinde olsaydı. Mart ayında bir, yanlış hatırlamıyorsam Malatya Spor maçıydı İstanbul'da. Galatasaray Malatya Spor maçında ceza yayının önünde bir pası vermek isterken Malatya Spor savunma oyuncusuyla diz dize çarpıştı.
Tamam.
Pası verdi işte ama bu da işte bir şans kader.
Hayır.
Orada sakatlandı Sergen.
Demek ki güçsüzdün.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Güçsüzdün. Bak ben şanssızlığın içine güç de koyuyorum. Doğru çalış. Niye Hacı sakatlanmadan 30 yaşından sonra 6 sene oynadı? Kaç zaman sakatlandı? Sen hadi iyi hatırla. 3 hafta üst üste Hacı'nın yok olduğunu hatırlıyor musun?
Yok. Sadece Fatih Hoca bir dönem kesti.
Niye? Hacı çok mu şanslıydı? Cristiano Ronaldo 15 senedir 60 maç, 70 maç oynuyor. Niye sakatlanmıyor? Messi daha büyük, daha hain bir şekilde girilen bir futbolcu hiç hayatımda görmedim. Maradona'ya bile daha insaflı giriyorlardı. Ki fiziki olarak çok da böyle acayip kuvvetli Cristiano Ronaldo gibi hiçbir zaman fiziğiyle öne çıkmış bir oyuncu değil. Hacı örnek verdim sana ya.
Hatırlıyorum.
Hacı yanına adam sokmazdı ya da adam yaklaşırken elini uzatırdı. Hatırla. Hacı'nın en büyük özelliğiydi. Giremezsin.
Şöyle bir kalkanı oluştururdu.
Yani Hacı'nın o şeyi vardır. Tapu kendine ait alan vardır ya o seni.
Bir alanı oluşturur.
Onu oluşturur, sokmaz seni oraya. Hacı ilk geldiği, ben İzmir'de maça gittim diyorum. Bak insanlar bazı şeyleri anlatırken Maça gittim. Enteresan bir oyuncu. Bu kadar klas bir oyuncunun bu kadar çok mücadele edip çok koştuğu için maça gittim ben.
İlk yıl mı gittiniz İzmir'e?
Evet, burada orada 4-0 mı 3-1 mi ne oldu ya maç? Steaua maçı Galatasaray'ın.
Rakipken. 4, orada 4-0.
Rakipken diyorum.
Burada 1-1.
4-0'ın üstüne ben ilk defa Hacı'yı orada seyrettim. Kimse bilmiyor. O zaman tabii televizyonlar falan böyle yok. Ya bir baktım çok klas bir oyuncu ama bir hamal kadar koşuyor, hamal oyuncu kadar. Ve topa girişi falan Hacı son derece sert bir adamdır. O niye biliyor musun? Bana geleceğine rakibe gelsin. Sergen de öyleydi. Bak iyi Marco Van Basten'in bir Real Madrid Milan maçı vardır. Chendo vardı sağ bekleri onların.
Hı hı.
Ayağını kırmıştı Chendo'nun. Müthiş basarlar yani forvet oyuncuları. Çünkü darbe ona gelmemeli. Şimdi bu da bir oyun bilgisi. Ben git favor kasıtlı yap demiyorum ama Sergen'in orada diz dize çarptı. Pozisyonu hatırlamıyorum ama mutlaka Sergen güçsüzdü.
Diz dize.
Çok daha evvel Sergen'in bir kere futbol zekasıyla o topa hamle yapması gerekir. Arda'nın pozisyonu bir gösterebilsem ne demek istediğimi ifade edeceğim.
Evet anladım. Sizi anladım.
Hani bu oyuncular rakipten bir önce düşündüğü için bir kere klası fazla onlardan.
Ama
Hani zaten yapabilirlik var. Senden daha iyi ama senden de daha önce düşünüyor. İşte Arda 16 yaşında ben baktım pozisyona bir dahasında gördüm mesela. İlk anda göremedim ki maçta gözü iyi izleyen bir adamımdır. Bir daha bak ya dedim nereden vurdun o topa sen ya? Ne alaka orayı düşündün? Topu da beklemiyor ama demek ki her an bekliyor. Yani Oğuz Çetin'e baktığın zaman top ayağına geldiği zaman Rıdvan zaten ofsayta düşmezdi.
kaçar.
Yani öyle bir bırakır ki Oğuz onu, Rıdvan bilir o top bana gelecek. Zaten senin oyuncunu ofsayta düşüren orta sahandaki kalitesiz oyuncu şeyidir. Yani baktığın zaman Oğuz Çetin'i hiç unutamıyorum gözümü. Daha Oğuz'a top gelmeden Oğuz onu atmış Rıdvan'a. Rıdvan gidiyor zaten. O arada Turan da santraya gidiyor.
Avusturya maçı değil mi?
Yani yanlış anlama. <laughs> Öyle maçlardı.
Topu alıp
Şimdi o kaliteyi ben çok iyi hissedebiliyorum. Seyirciye onu ifade etmem için şu Arda'nın pozisyonu görmesi lazım. Yani boş gol atmayacak Arda. Niye Arda diyoruz? Aslında futbol konuşuyoruz. Hani Allah ona öyle bir şey vermiş.
hep de olsun.
Yani o 16 yaşında değil. O Arda 8'de de öyleydi. Arda 26'da da öyle olacak. O zaten var. Arda başka şeylere çalışması lazım. Nereden nereye geldik işte.
Şıl şıl parlıyor.